Nota, me fronteó y el humo le pasé de boca a boca.
Número uno desde Rusia hasta la U S A. Jacob, tenemos las piedras en la medusa.
Oh my God! That's just too dirty!
내 손가락 그 엄지 손가락 난 멘탈의 식스니 바솔 심해도 추억거리 과거를 모르는 사이 쥐의 미래.
Nasılsınız? Beğendiniz mi bu panayırı? Evet. Güzel olmuş ha? Emeğinize sağlık efendim. Nasıl e, halkımızın ilgisi var tabii o kadar güzel şeylere. Özellikle şuradan aşağı olanlara.
Tabii ışıl ışıl oluyor. Kalpleri de açtık mı?
Emeğinize sağlık. Efendim kolay gelsin. Ee, Yenişehir Belediye'mizin KİGEM, yani Kişisel Gelişim Merkezi'nde üretilen içeriklerin, etkinliklerin burada sergilendiği bir alandayız. Burada çocuklarımız, her yaştan gençlerimiz hünerlerini sergiliyorlar. Edin...
Suda balık oynuyor, suda
Yine doğdu kar yıldızı. Bugün ayın on dördü, kısa çeli fırladı, eşkemalı püskül, o püskülü ben taktım.
Seni bana sevdalar. Aman aman.